Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün kanalımın ilk videosu. Şimdi size izlediğim kanalların videolarını göstereceğim. Tam bakalım bir var mı? Yok, yazalım. Şimdi bu videosunu ben hiç izlemedim. Diğer abisi var. Videolarını izliyorum. Onu izledim daha doğrusu.
Bir şey oldu mu köyde? Bakalım.
Büyütelim.
Her şey yolunda. Oh be, sonunda. Mafyalar falan var mı?
Arkadaşlar komik bir kanal. Ben çok beğeniyorum.
Yok, hiç kimse yok.
Siz beğenin.
Ben hepinize de hamburger satacağım. Şimdi dükkanı açıyorum.
Hmm, bakalım görüntü ayarlarını.
Hepinize çok güzel hamburgerler yapacağım.
Ha, düşük.
Ana.
Bekleyin. Ben devam ediyoruz arkadaşlar.
Parayla kapatalım.
Düzelttim. Aynı görüntü kalitesi var.
Tamamdır. Birazcık elmas kazanma vakti gelmiş.
Dolayı
Alalım hamburger malzemelerimizi. Alalım şunu. Tamamdır. Hazırsanız hamburger yapmaya başlıyorum.
arkadaşlar anlatayım.
Hoş geldiniz. Merhaba, ben bir tane hamburger alayım.
Hamburgercilik yapıyor.
Adresiniz. Hemen size süper bir hamburger hazırlıyorum. Koyalım şunu.
Hamburger dükkanı açtı Minecraft'ta.
Tekrar koyalım. Efendim. Ben şey alacaktım.
Market açtı olmadı.
Ne alacaktınız?
Ama soygun yapıyor.
Ana, ben ne alacaktım la? Hamburgerle ilgili bir şeydi. Hamburgerciye gelip pizza alacak değilsiniz herhalde, hamburgerdir. Oo, buldum la, hamburger alacaktım. Helal olsun lan sana.
Arkadaşlar devam edelim. Ben bir sorun çıktı. Ona bakıyordum.
Koyalım.
Videoyu durdurdum.
Buyurun bir elmas.
Dediğim gibi işte yardımcı falan oluyor herkese.
Teşekkürler. Sıradaki müşteri. Şu müşteriye bak hele.
Komik.
Koyalım. Bir tane daha kazandım. Devam edelim. Hoş geldiniz.
Bunun abisi ikiz ikiz gibi.
Ben iki tane double burger alacaktım. Bir tane double burger.
İşte onu da bir sonraki videomda çekeceğim, göstereceğim.
Dur, hamburgeriniz hazır. Bu birincisi. Bir tane daha yapalım hemen. Dur, ikincisi de hazır.
Yarın gelir büyük ihtimalle.
Buyurun on elmas. Ne? on elmas mı? Yok, bir elmas. Sizde kerizlik var mı? Double burger bir tanesi bir elmas.
Gördüğünüz gibi çok komik.
Ya bunlar hamburger almayacağım.
Sonra
Başka hamburgerci bulursan ondan al o zaman.
sesini çok güzel yapıyor.
Şuna bak hele. Sıradaki müşteri. on tane daha elmas kazandı.
Başka neden bahsedelim? Ha evet.
Az daha vermiyordu, şunu gördünüz mü?
Bir de hepsini
Adamın sinirini bozuyorlar. Neyse devam edelim.
çektiğim kişilerin linkini aşağı koyacağım.
Hoş geldiniz. Aa, ben bir tane king yaptım.
Instagram hesaplarının linkini de koyacağım.
Hemen hazırlıyorum, bekleyin. Ha?
Onlara ve bana
Aa, dükkanımın önünü kapat. Hazır, buyurun.
olurum.
yirmi elmas. Bugün işler çok güzel gidiyor.
Belki TikTok hesabını
Bu ağacı kim dikti la buraya?
Hesabım yok.
Devam edelim.
Ondan koymam. Instagram'ımı koyarım tek.
Merhaba. Aha.
TikTok'um yok pardon.
Bu kim la? Ana, ben orada gidiyorum la. Benim la. Sen buradasın la. Ben buradaysam bu adam kim? Aha. Bir saniye. Galiba hayal görmeye başladım artık. Ha, kusura bakmayın. Kapatalım şurayı. Gidip bakmam gerekiyor. Ha, delirmeye başladım galiba. Hiç merak etmeyin, hamburger satışlarımız devam edecektir. Bu ne biçim hamburgerci? Gidelim hadi. Güle güle.
Arkadaşlar şu an olduğu için çok ses açmadım.
Ay, İkizim falan mı var la yoksa bir tane daha?
Lütfen kızmayın.
Çok garip bir şeyler oluyor.
Özür dilerim.
Bu da ne böyle?
Geceleri çekiyorum böyle.
Bakalım. Ya bu ne la? Evlat sen şuna bak hele yaptın ha. Aa, olamaz. Aa, aa, beni kurtarın buradan. Şuna bakın, yerin altına düştüm. Kimse sesimi duymuyor. Burası neresi? Aa, ne güzel hamburger satıyordum. Yine başıma bela geldi. Kanlar var. Aa, çok garip şeyler oluyor bugün köyde. Kapıları açamıyorum. Burada bir tane sandık var. Bir tane anahtar buldum, onu alacağım. Alalım. Tamam. Bakalım. Ha?
Yazdığı gibi.
Ana, bu ne biçim anahtar, hiç kapıyı açıyor.
Söyleyemedim.
Şuraya bakalım. Aha. Kapı. Tamamdır. Burada bir tane anahtar var. Kimse var mı? Şu anahtarı alalım.
Çok bağırdığı için.
Şuraya bakacağım.
Sesi arada kısıyorum.
Aa, açtı.
Şarj az.
Aa, bir tane günün işini bitirmişler.
Taktım. Ama burada verme verirsem
Burada silahlar. Şimdi evde kaldı. Şuraya. Tamamdır. Ah. Tamamdır. Şurada bir tane silah alalım. Şunu alalım. Tabanca alalım bir tane. Bu kadar silah yeter. Bunu da alalım. Çıkalım şuradan. Polislere haber vereceğim. Telefonum yanımda. Şuraya bakalım. İşte. Bütün işini bitirmişler. Hiç merak etmeyin, intikamınızı alacağım. Aha.
vardır.
Sandığa bakmam lazım. Zırhlar alalım şunları. Elbise var. Gidelim. Kapatalım kapıyı. Tamamdır. Şu zırhları giyeceğim. Belki birazcık korur. Alalım şunu.
La, ne oluyor burada? Aha. Ya, beni klonluyorlar. Olamaz. Sessiz olacağım.
Arkadaşlar şimdi söyleyeyim. Bir tane video çekeceğim. Bir, bir saat sonra falan bir tane daha gelecek. Bir yarım saat falan.
Ne yapıyorsunuz burada? Ana kesin bir tanesini klonluyor la.
Bir tane attıktan sonra.
Aa! Bana benziyorlar. Benim la bu. Ana mı klon? Ben klon falan değilim. Bu köylülerin işini siz mi bitirdiniz? Evet ve bu klon. Beni klon sonra demek bana kötülük yaptıracaksınız. Olmaz. Benim kendi klonlarımı yok ediyor. Ah, vurmasana la. Beni dinlemiyorlar. Şunlara bakın. Sen beni dinleyeceksin ne? Ha? İşini bitireceğim senin de. Klonun işini bitireceğim tek tek. De gel bakalım. Ne yapabileceksiniz bana? Sen de gel bakalım.
Ama ben yine de söylemek istedim.
Senin işini bununla bitireceğim. Sen de gel.
Modlu şeyler çekiyorum. Eski kanalımda facecam'de videolar çekiyorduk.
Dur. Kendi kendimin işini bitiriyorum. Devam edeceğim.
Eski kanalım battı işte.
Beni deve çevirmişler. Çabuk olanların birkaç tanesini yanıma. Birisi pizza dükkanında çalışır, bir tanesi hamburger. Bir tanesi de polis. Ben de zengin olurum. Çık şuradan. Sen şimdi... Aha! Hamburger dükkanı. Ne? Gel bakalım. Gel bakalım. Dur şundan da işini bitireceğim. Bakalım şuraya. Gel bakalım. Ha, ende. Ha, şimdi sıra sende canım.
Arkadaşlar videoyu durdurdum. Bir su içeyim dedim.
Ha, hiç böyle olsun istemezdim.
Çok susadım.
Kusura bakma. Ben de bitir. Gel seni. Bir, bir dakika. Ha, gel bakalım.
Bir şey var.
Buradan çık.
Bir
O da var. Sessizce gireceğim. Klonluyor. Hayır, polisleri klonlarsa Polis olmaya başladım. Bu polisler sayesinde çok zengin olacağım. Para için miydi? Ha, ne yapacağım? Zengin olduktan sonra daha fazla elmas kazanmak için çalışacağım. Ondan sonra ha? Kimsin? Sakın yanlış bir hareket yapma, işini bitirirsin. Verirse sana istediği kadar elmas veririm. Tamam, biliyorum. Aa, gidebilir miyim şimdi? Evet, gidebilirsin. Nereye gideceğim? Tahtalı köye. Nasıl, orası güvenli mi? Güvenli çok severim. Tamamdır. Şuna bakın, bir sürü elması var. Şuna bakın. Polisler geliyor. Sonunda buldular seni. Kurtarıyorum seni, merak etme.
Aa, senin işini bitireceğim.
Ya klon polis. Mekana kadar polisler gidecek. Çıkalım hemen. Beni bekleyin. Ne oluyor bu köyde? Köyde silah sesleri geldi. Demek silah seslerini duydum. Bu ağacın içine gizli bir bir klonluyor. Şuna, şuna bak. Ödül olarak yirmi tane elmas veriyorum. yirmi tane elmas mı? Çok teşekkürler. Sağ olun. Ha, dikkat edin. Evet, bugün gizli. Az beni klonlayıp köyü ele geçireceklermiş.
Arkadaşlar video bitti.
Eğer Açevi sevdiyseniz yorumlara bir yazın.
Görüşürüz.
Eğer yeni bir tane
Murat. İzlediğim kanalları sadece göstereceğim. Videolarını izlemeyeceğiz. Erol Emir Alkan'ı da göstereyim. Bu kuzenimin hesabı. Yeni açtı. İki hafta mı bir hafta mı ne oldu? Bakalım bir. Şimdi ben size göstereyim tam onu. Kendisi şu. Ben arkadaşlar bir tane daha birazcık daha göstereceğim daha doğrusu. Bir sonraki video kalsın. Görüşürüz. Ufağından bir beğeni ve de like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bay bay.